Üniversite hastanesinde sürekli sık sık giden biri olarak bunun çok yani saçma ve kötü bir karar olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler için durum ayrı, hasta yakınları için durum ayrı. Aylarca orada kalmak zorunda kalan hastalar var, aile yakınları var. Öğrenciler zaten zar zor hani geçim derdi, kira derdi derken hani orada kalan öğrencilerin durumu nasıl olacak? Hani güvenlik açısından evet iyi olabilir ama geri kalan durumlar açısından düşündürücü.
Öğrencilerden ücret alınmasa daha iyi olurdu ama ihtiyaç sahiplerine bağışlanacağı için otopark ücretlerinin bence yerinde bir karar olmuş ki fiyatlar bakınca da makul görünmekte.
Otopark hizmeti güzel ama ücret tarifesi çok fazla. Özellikle öğrencilerin ve hasta ve hasta yakınlarının ek külfet getireceği kanaatindeyim. Fiyatlar çok makul. Çünkü burası kamu alanı, kamu hizmet eden yer. Özel sektör mantığıyla işletilmemesi kanaatindeyim. Çok cüzi rakamlarla olursa daha iyi olur, daha iyi hizmet olur. Öğrencilere de hizmet olur ama şu anki açıklanan fiyatlar çok fahiş bir fiyatlar, çok abartılı bir fiyatlar. Bu fiyatların makul fiyatlara, kamu alanı olduğu için makul fiyatlara çekilmesini talep ederim.
Yani her gün kalan için çok sıkıntı. Zaten hastayla bir uğraşıyorsunuz. Bir de öyle ücret alıyorlar. Büyük rakam yani. Bence pahalı.
Peki abonelikler hakkında ne düşünüyorsunuz? 4500 lira yıllık.
Yüksek. Yüksek yani. Zaten insanlar buraya zor şartlarda geliyor. O yüzden pahalı yani.
Bu değirmen dönecek. Bu burada para olmaktan sonra bir iş olmaz. Buranın gideri var, geliri var.
Öğrencilere bağışlanacakmış.
Evet, tabii. O öğrencilere gitsin. Çünkü niye? Bugün bana kar olmaz ama yarın öbürüne kar olur.